Evet arkadaşlar, herkese cümleten selamlar. Uzun zaman sonra ilk defa bir video yapmaya karar verdik. Bunun da sebebi artık şehir efsanesine dönen arabayı şu gün toplayacağım, bugün toplayacağım muhabbetlerini sona erdirme durumumuz. Arabaya klima takma muhabbeti, 5 vites yapma muhabbeti. Hepsi Allah'ın izniyle artık neticeye eriyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bir donör araba aldık. Arabanın da aslında kendi hali de kötü değil. Ama biraz ezilmiş. Başına olumsuz işler gelmiş. İşte bu arabamızla donör yapacağız. Eksiklerini tamamlayacağız. Bu arada Taunus'un son hali. Böyle araba kendi halinden geçti. Bu arabaya ne vuran kaldı ne duran kaldı. İşte şimdi arabamızı toplamak için ufak ufak icraatlara giriştik. Bu aldığımız arabayı da biraz daha şimdi böyle bir çekiyorum. Ve sürprizi şu arabanın. Aracımızda orijinal klima var. Aracımız orijinalinden klimalı. Şöyle göstereyim size. Şöyle. Arabanın durumu bu. Aslında kondisyonu kötü değil. Ama başına olmaz bir iş gelmiş. Gördüğünüz gibi kliması, her şeysi duruyor. Şöyle önden bir kazası var arabanın. İşte bunu şimdi toplayacağız. Bir elin yüzünü toplayacağız. Çekme belgeli araç. Bakalım ne çıkacak, ne edecek göreceğiz. İşte böyle gördüğünüz gibi şu önü çıkartmak için uğraşıyorum şu anda. Çok da boktan bir yerdeyim. Şu önü çıkardığım zaman radyatörü alacağım. Yeni aldığım pervaneyi koyacağım arabaya. Yürür hale getireceğim. Çekiciyle getirdik buraya kadar. Şöyle. Gördüğünüz gibi pervanesi, radyatörü. İşte böyle ağır ağır yapmaya başlayacağız. Şimdilik bu kadar. Şöyle motoru da göstereyim.
Motoru harbiden arabanın güzel. LPG görmemiş benim anladığım kadarıyla. Arabanın motoru hiç LPG görmemiş. Hep benzinle binilmiş arabaya. Arabanın yani kumaşı kötü değil ama bir olayda arabanın canı gitmiş yani. Ciddi darbe yemiş. Arabanın altında doğru düzgün yağ kaçağı bile yok yani. Motoru falan arabanın çok düzgün. Bakalım şimdilik bu kadar.